Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Fasikül Fen Bilimleri kitabında yer alan yer kabuğunun yapısı ve fosiller konusunu işleyeceğiz. Dersimize başlayalım. Kayaçlar. Arkadaşlar, canlılar dünyanın dış katmanında yani yer kabuğunda yaşarlar. Yer kabuğu okyanus, dağ, deniz, göl, akarsu, ova, plato, vadi gibi yüzey şekillerinden oluşur. Yer kabuğu okyanus, deniz, göl tabanlarında da devam eder. Karaların olduğu yerlerde yer kabuğu kalın iken okyanus tabanlarında daha incedir. Yer kabuğunun kara tabakasını oluşturan taş ve kayalara kayaç denir. Arkadaşlar, kayaçlar nasıl oluşur biraz değinelim. Üçüncü sınıfta dünyanın katmanları konusunu öğrenmiştik. Dünyanın manto katmanında bulunan magma, manto katmanından çıkıp soğuyup katılaşarak kayaçları oluşturur. Kayaçlar, rüzgar, ısı farkı, yağmur, akarsu gibi dış faktörlerle parçalanarak kaya, kaya parçaları, taş, çakıl ve kum tanelerine dönüşür. Arkadaşlar, dikkat ettiniz mi? Çevremizde gördüğümüz taşlar, renkleri, şekilleri, yapıları farklıdır. Kayaçların bazıları sert, bazıları yumuşak, bazıları parlak, bazıları gözenekli yapıdadır. Bunun sebebi kayaçların yapısında bulunan minerallerdir. Örneğin Pamukkale travertenlerinin beyaz renkte ve yumuşak yapıda olmasının sebebi içinde bulunan minerallerdir. Arkadaşlar, bazı kayaçlar çok değerlidir. Yer kabuğunun derinliklerinden çıkarılan ve ekonomik değeri olan kayaçlara maden diyoruz. Örneğin bor, bakır, civa, talk, kurşun gibi. Arkadaşlar, madenler evimizde kullandığımız çatal, bıçak, kaşık, tencere, buzdolabı, televizyon, telefon gibi aletlerde ham madde olarak kullanılır. Madenlerin ham madde olarak kullanılması için bir süreç gerekir. Biraz bu süreçten bahsedelim. Altın, gümüş, bakır, demir gibi madenler kayaçların içinde bulunur. Bu kayaçları yeryüzüne çıkartabilmek için maden ocakları açılır. Maden ocaklarından çıkarılan kayaçlara bir takım işlemler uygulanır. Bu kayaçlar güçlü matkaplar ve kesici aletler ile parçalanıp yüksek ısılarda eritilir. Böylece ekonomik olarak değersiz taş ve topraklardan arındırılmış olur. Çeşitli araç gereçlerin üretimi için gerekli bir ham madde haline gelir.
Teknolojide önemli bir yere sahip bu madenlerin ham maddesi işlenerek sanayide, otomobil, kablo ve ilaç yapımına kadar her alanda kullanılır. Arkadaşlar, Türkiye'de çıkarılan bazı madenler ve kullanım alanları verilmiştir. Hep beraber inceleyelim. Bor, cam, porselen, sabun, uzay araçları, ilaç ve gübre yapımında kullanılır. Arkadaşlar, dünya bor rezervlerinin yaklaşık yüzde yetmişi Türkiye'de bulunmaktadır. Altın, kuyumculukta, diş hekimliğinde kullanılır. Arkadaşlar, altın ayrıca astronotların kasklarında da kullanılır. Astronotları güneşin zararlı ışınlarından korumak için. Gümüş, kuyumculukta, diş hekimliğinde, fotoğrafçılıkta, ayna yapımında ve elektrikli cihazlarda kullanılır. Talk, pudra, seramik, mürekkep, kapı, pencere, kağıt yapımında kullanılır. Bakır, elektrik kablolarında, mutfak ve süs eşyalarında, elektrikli cihazlarda kullanılır. Arkadaşlar, bakır ayrıca kuyumculukta ve boya üretiminde de kullanılır. Alüminyum, elektrik kablolarında, içecek kutularında kullanılır. Arkadaşlar, madenlerimizi incelemeye devam edelim. Kurşun, aküde, televizyon tüplerinde ve mermi yapımında kullanılır. Arkadaşlar, kurşun radyasyonu en az geçiren metal olması nedeniyle zararlı ışınlardan korunmada kullanılır. Civa, ilaç ve boya sanayisinde, termometrede, dişçilikte kullanılır. Krom, paslanmaz çelik üretiminde, kaplamacılıkta, boya ve seramik üretiminde kullanılır. Yakut ve zümrütte bulunur. Krom ayrıca paslanmazlık özelliği nedeniyle uçak ve gemi yapımında kullanılır. Çinko, yağlı boya, lastik ve otomobil sanayisinde, pilde kullanılır. Çinko ayrıca televizyon ekranı üretiminde ve floresan lambalarda da kullanılır. Mika, termostatlarda, oksijen tüplerinde, elektrikli araçlarda kullanılır. Demir, inşaatlarda, otomobil sanayisinde, raylarda kullanılır.
Arkadaşlar, fosiller konusuna geçelim. Dinozorlar günümüzde yaşamamasına rağmen kayaçlar arasında kalan kemiklerinden ya da izlerinden onlarla ilgili bilgilere ulaşırız. Yer kabuğunda canlıların milyonlarca yıl öncesinden günümüze kadar ulaşan kalıntı ve izlerine ne diyoruz? Fosil diyoruz. Arkadaşlar, fosiller sadece kayaçlarda bulunmaz. Fosiller kayaçlarda, nehirlerin kumlu tabakasında, bataklıklarda, buzulların ve asfaltın içinde, deniz ve göl diplerinde, çam reçinesi içinde bulunur. Arkadaşlar, canlıların yumuşak kısımları fosillerde bulunmaz. Canlıların kemik, kabuk, pul, polen, diş gibi sert veya dayanıklı kısımları ya da izleri fosilleri oluşturur. Hangi canlıların fosilleri vardır merak ettiniz mi? Mikroskobik canlılardan bitki ve hayvanlara kadar her canlının fosili vardır. Arkadaşlar, fosiller nasıl oluşur beraber inceleyelim. Canlı öldükten sonra yumuşak kısımları çürür. Geriye kalan kemiklerin üzerine çamur ve çakıllar örtülür. Zamanla canlı kalıntıların üzeri daha fazla toprakla örtülür. Sıkışma ve sertleşme sonucunda canlı kalıntısı taşlaşır. Milyonlarca yıl sonra yer kabuğu değişir. Toprağın aşınmasıyla ya da bilim insanlarının çalışmalarıyla yeryüzüne ulaşır. Böylece fosil oluşumu gerçekleşmiş olur. Arkadaşlar, fosil oluşumunda en önemli etkenlerden birisi canlı öldükten sonra üzerinin çamur, çakıl ve topraklarla örtülmesidir. Böylece havayla teması kesilir, milyonlarca yıl korunmuş olur. Fosillerin bize anlattıkları. Arkadaşlar, fosiller bize tahminimizden daha çok şeyler anlatır. Fosiller, günümüzde nesli tükenmiş veya eskiden yaşamış canlıların geçirdiği gelişimler hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Bulunduğu bölgenin geçmişteki yeryüzü şekilleri ve iklim şartları ile ilgili bilgi edinmemizi sağlar. Fosili oluşturan canlının kaç yıl önce yaşadığını, yani yaşını bulmamızı sağlar. Bulunduğu bölgenin yaşam koşullarını öğrenmemizi sağlar. İçinde bulunduğu kayacın yaşını öğrenmemizi sağlar.
Arkadaşlar, fosillerin bulunduğu derinlik önemlidir. Çok eski zamanlarda yaşamış canlıların fosilleri en altta, ondan daha sonra yaşamış canlıların fosilleri ise daha üstte bulunur. Yani en yaşlı fosiller alt tabakada, genç fosiller ise üst tabakada bulunur. Fosilleri inceleyen bilim dalına ne diyoruz? Paleontoloji diyoruz. Fosillerle ilgili çalışma yapan bilim insanlarına ise paleontolog denir. Arkadaşlar, fosiller konusunu işlemişken fosil yakıtlar nasıl oluşur kısaca değinelim. Kaya ve çamur altına gömülen canlı kalıntıları milyonlarca yıl içinde değişim geçirir. Bunun sonucunda kömür, petrol, doğalgaz olarak bilinen fosil yakıtlar oluşur. Arkadaşlar, fosiller konumuzu burada bitirdik. Konularımızın pekişmesi için etkinlikler ve sorular hazırlanmış. Bu etkinlik ve soruları size bırakıyorum. Yapamadığınız sorular olursa dersimizi tekrar dinleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.